Zaman eritirken potasında insan denen nesneyi, kor bir yürek vuku bulur bedenin tam orta yerinde. Hak yoğururken ruhunda hakikat denen nişaneyi, perdeler kalkar göz görsün diye alemin seferinde. Uzun bir yoldur, gidilir ama dönülmez geri zamanda. Ne koyduysan beyaz heybene, o kalır sadece elinde. Muhakkak ki iyiliktir kapıları açan her iki cihanda. Ne ana baba, ne kardeş fayda etmez kıyamet selinde. Yaşamak varken kardeşçe, ayırt etmeksizin insanları. Ne içindir bunca savaş, bunca zulüm, bunca gürültü? Azalmaz, aksine çoğalırdı paylaşsaydın elde kalanları. Ruh göçer bu dünyadan. Kalır yalnız geriye kuru görüntü.